Merhaba arkadaşlar, Meraklı Gezegen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arduino ile röle kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir tane tek kanallı röle var elimde. Şöyle. Bunu Arduino ile kontrol edeceğiz mBlock sayesinde. Yani üzerinden akım geçtiği zaman çalışan devre elemanı üç bölümden oluşuyor. İçinde bobin, palet ve kontak olmak üzere üç bölümden meydana geliyor söylediğim gibi. Bobin kısmı rölenin giriş kısmı oluyor. Palet ve kontak kısmının bobin ile herhangi bir elektrik bağlantısı da yok. Yani üç bölümden oluşan içinde bir sistem var. Çalışma mantığı böyle. Arduino'da bu, bu pinleri kullanılıyor. Şu artı, şu hatta şöyle göstereyim. Ee, ışığı açsak heh, daha güzel gözükür. Şu en soldaki sinyal, ortadaki eksi bacak, pardon ortadaki artı bacak, en sağdaki de eksi bacak. Sinyal artı eksi. Şöyle göstermiş olalım. beş volt ile tetikleniyor. beş volt verince içindeki sistem çalışıyor ve ona göre istediğimiz gibi çalıştırabiliyoruz bu röleyi. Şu kısmı da hangi kısımlarını kullanacağız? Şöyle göstereyim. Ortadaki ve şu, şöyle bakarsak ortadaki ve sağdaki kısmını kullanacağız. Şöyle ne yazıyor oralarda? Şöyle bakarsak N C ve C O M, C O M ayaklarını kullanacağız. Ee, şöyle düşünün, bir devreyi tamamlıyorsunuz, anahtar takıyorsunuz o devreye. Yani anahtarlama görevi görüyor bu da. Şimdi bunu Arduino'da kullanalım. İlk önce size bağlantılarını göstereyim. Bağlantılarını göstermeden önce şunu göstermek istiyorum. Bunu bir güç kaynağı olarak görün. Çünkü bu iki kablonun ucundan artı eksi çıkışı olacak. Şuradan on iki volt bağladığımızda artı ve eksiden de çıkışı olacak. Şimdi burada on iki volt kırmızı şeritlerimiz var. İlk önce şu jack'ın artı olan kısmını şu şeyin artı olan kısmına, ledin artı olan kısmına şöyle takalım. Şöyle taktık. Şu ucunda, yani eksi gelen ucunda şu ortaya veya en aşağıdaki yere takabiliriz. Şu an ortaya takayım. Yani bu fark etmez. Şimdi şöyle ortaya yerleştirdik. Hemen şuradan kıstıralım. Evet, oldu. Şimdi şuradan bir tane kablo alalım. Bu kabloyu da şuradan gel şu ledin eksisine taktık. Kablonun diğer ucuna da şu aşağıdaki rölenin aşağıdaki bacağına takalım. Şöyle. Evet, taktım. Şu anda şu kısım klemens kısmını hallettik. Sırada şu Arduino'ya takılacak olan kısımlar var. Hemen onları da takalım. Şu en üstteki şu taktığım gri kablo eksi. Şuraya granda taktık bunu. Ortadaki artı.
Ee, şöyle ortadaki artıyı da şöyle beş volta takıyoruz. Şu oluyor. Ve sinyal bacağını da sekize takalım. sekize taktık. Şu anda bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi Arduino kodlarına geçelim.
Arkadaşlar şimdi size rölenin kodlarını göstereceğim. Gayet basit kodları var. Çok basit kodları. Hemen bir tane tıklandığında blue alıyoruz. Şuradan sürekli tekrarlayı alalım. Buradan işte hangi kaçıncı pine bağlamıştık? sekizinci pine bağlamıştık. Kaçıncı pine bağladıysanız siz de o pini yazın buraya. Yüksek. Bir saniye beklesin. Şunun kopyasını bir çıkaralım. Bir saniyede düşük. Bir saniye çalışsın, bir saniye beklesin. Bir saniye çalışsın, bir saniye beklesin. Buradan bağlanı Arduino'yu takalım. Seri port com beş ve yüklüyoruz. İşte bu kadar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir saniye aralıklarla ledlerimiz yanıp sönüyor. Röleden çıkan sesi de duyuyorsunuzdur. Şöyle iyice yaklaştırayım. Gördüğünüz ve duyduğunuz gibi devremiz bu şekilde. Biraz karışık gözüküyor ama zaten videonun başında gösterdim. Anlamadığınız yer olursa sorun yorumlara. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu iki nokta bir saniye bekliyor. Bir saniye sonra ikisi birleşiyor. Bir saniye bekliyor, bir saniye birleşiyor ve o birleşmediği zamanlarda şuradaki kırmızı led yanıyor. Yani röle devreyi tamamlamadığı sürece bu kırmızı led hep yanar. Bakın devreyi bir tamamlıyor, bir tamamlamıyor. Bir tamamlıyor, bir tamamlamıyor. Çünkü bir saniye yanıyor, bir saniye sönüyor. Biz böyle ayarladık. Bunu hızlandırabiliriz. Hemen şuradan hızlandıralım hatta. Şöyle alayım. Şöyle yaptık. Tamam. sıfır bir saniyeye alalım. sıfır nokta bir saniyenin onda biri hızında yanacaklar şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi. E, kullanması gayet basit rölü. Böyle birçok şeyde kullanılabilir yani özellikle ev evlerde mesela gayet kullanışlıdır. Siz buna ampul falan da takabilirsiniz. Eğer ona ampule ampulün geçeceği büyüklükte bir röleniz varsa, yani bu rölenin üstündeki değerleri okuyun, ona göre kullanın. Çünkü ve yani size zarar gelebilecek şekil ampulün üstündeki değerleri okuyun ve ona göre karar verin ne yapıp yapmayacağınızı. Çünkü rölenin üstündeki değerler önemli. Belki bir ampulü kaldıramayacak güçte bir röleniz var. Yani üç yüz elli volt, iki yüz elli watt kaldıramaz. Rölenize bir şey olabilir, size bir şey olabilir. Bu konuda dikkatli olmanızı öneririm. Mesela şurada bir değişiklik yapalım. Şunu bir saniye yapalım.
Şöyle bir kablo mu çıktı? Ha, şöyle. Gördüğünüz gibi göz kırpıyor gibi oldu şu anda. Bunu biraz daha değiştirebiliriz. Hatta hemen şuradan kodları bir değiştirelim. Şu anda kodlarımı yazdım ve çalıştırdım. İlk önce size kodlarımı göstereyim. Şöyle biraz farklı bir kod yazdım. Şöyle şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi şurada görün. Küçültelim biraz. Röleyi kullanması oldukça basit. Siz bundan motor da sürebilirsiniz. Ampul de aydınlatabilirsiniz. Başka bir şey de yapabilirsiniz. Yani burada anahtarlama görevi görüyor sadece bu röle. YouTube'da rölenin gösterilen çok bir videosu yok. Çünkü röle orta segment ve üst segment setlerde bulunuyor. Yani küçük basit segment setlerde bulunmuyor. Yani biraz daha tehlikeli bir şey kullanımı. Mesela şu kısım tehlikeli. Buraya bir ampul takarsanız yani on iki volttan bir şey olmaz ama üç yüz volttan üç yüz yirmi volttan bayağı çarpılırsınız. O yüzden kendinize dikkat etmenizi söylüyorum. Bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.